Dur. Tekrar söylesene, tekrar söylesene.
Dedim. Oğlum şaka yapmıyorum amına koyayım.
Evet, aynı.
Cidden ben bunu en başta profildeki karı zannettim amına kodumu. Siz beynim olmadığı için benimle taşak geçiyorsunuz. Ben istemiyorum.
Dur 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 dur. Dur.
Ne gülüyorsunuz yarram? Ben de dalga geçmeyin ya. Sikerim ben gidiyorum. Arkadaşım yok.
Allah kurtarsın. Defne niye duraksayarak gülüyorsun?
Ara gaz veriyor amına koyayım.
Ne yapıyorum ben?
Orgazm
Defne galiba su içerken gülüyor.
Su içmesi amına koyayım.
Oğlum siz... Siz benimle haye mi geçiyorsunuz? Kunata Mikano.
Ha, nefes alamıyorum.
Şu an çift faktörlü çekirdek çitliyorum.
Çiftleşme faktörü.
Defne bak bu.
Çiftleşerek çekirdek çitliyorum.
Defne, Defne, Defne bak bak.
Şu kaydı kapat.